Noah, bir gecenin 12'sine uçak bileti falan alma. Ne uçak bileti ya? Ben almadım ki. Kızlar ben aldım ya. Aferin Meysi.
Şu an soğukta donuyorum.
Gerçekten ya. Kızlar biz en iyisi bir an önce otele geçelim. Bence de. Ne oluyor be? Ay! Ya sizin ne işiniz var burada? Parker? Han? Ne işiniz var sizin? <laughs> Parker sen söyle. Ben mi ya? Ay, şimdi şöyle. Ya ne ya? Biz size mesaj atmadık mı kızlarla kız kıza? Norveç'e gidiyoruz demedik mi? Bizi rahatsız etmeyin demedik mi? He vallahi dedik. Ya Allah'ım böyle kız kıza biz geçiremeyecek miyiz? Tatilimiz olamayacak mıyız kız kıza? Zaten daha yeni Londra'ya gitmiştiniz ya. Aynen. Ne Londra'sı? İspanya'ya gittik. Evet daha onu bile bilmiyorsunuz. Gelelim dedik ya işte bir sürpriz falan.
O zaman tatil boyunca bizi rahatsız etmeyin.
Evet biz kız kıza geçireceğiz, tamam mı?
Hatta bence Türkiye'ye bilet alabilirsiniz.
Aa falan dinlemiyoruz, tamam mı? Hadi kolay gelsin. Kızlar bu oda benim.
Ay odan ne kadar tatlı.
Benim odam yukarıda ya. Benimki burada. Tamam o zaman size iyi geceler. Yarın o zaman görüşürüz.
İyi geceler tatlım.
İyi geceler. Ay durun kızlar, gitmeden önce size bir şey soracağım. Ha. Noah ile Cino ne yapacak? Aa evet. Sınırlı odalar vardı. Biz bu otelde kalalım diye kaç ay önceden rezervasyon yaptırdık. Gerçekten. Yaparlar onlar ya, hallederler. Aynen aynen. İyi geceler. İyi geceler. Oh ay yatak rahat mıdır acaba ya?
Ay çok güzelmiş.
Ay oda ne kadar güzel ya.
Ben direkt uyuyacağım ya.
Hadi iyi geceler bana. Merhaba Han. Merhaba Cina. Bak şimdi yer yatağı istiyorum. Ve sen de orada yatacaksın, tamam mı? Ne? Ne neyse be? Aa, gelmeden önce düşünecektim bunları. Ay bir dakika, yatmadan önce sen bir odadan çık, ben bir üstümü değiştireyim. Sonra tekrar gelirsin, tamam mı?
Tamam ya. Noah sen neden gözlük giydin karlı havada? Buna Noah farkı diyoruz, tamam mı? Ha?
Ay sana ne be? Aa.
Hadi iyi, odadan çık da üstümü değiştireyim, sonra burada yatarsın. Orada mı? Orada canım, orada. Hadi çık. Ya Noah.
Parker.
Gelebilirsin. Evet, hadi iyi geceler. Noah ciddi misin sen? Evet, ciddiyim. Neden geldiler ki? Biz ne güzel kız kıza takılacaktık. Ay cidden ya. <laughs> Kızlar ya biraz fazla abartmıyor musunuz? Ne dedin sen?
Ne dedin sen?
Hiçbir şey. Lisa, Eli. Ay kızlar ya şu an uykumun en güzel yerindeyim. Hiç konuşamayacağım. Ay ben de gözlerimi dinlendiriyorum. Tamam. Neyse ya. Bu arada kızlar ben çok güzel bir plan yaptım. Sizlerle birlikte nereye gidiyoruz? Nereye? Nereye? Ay nereye gidiyoruz? Sen az önce uyumuyor muydun Lisa? Ha. Ha, evet uyuyorduk. Kayak merkezine gideceğiz.
Ay ben bayağıdır gitmek istiyordum ya.
Ay ben de bu arada. Biraz keyif yapalım, sonra kayak merkezine gideriz. Ya kızlar bir şey soracağım ben. Sor. Sor. Aynen. Dinliyoruz. Parker'la Han ne olacak? Ay bilmiyorum ki. Ben gerçekten ne yapacağız Noah? Ya onlar da takılsın işte. Aa, saçıma dokundu. Kusura bakma yani. Aa, bu kim? Ay kızlar. Ne oluyor? Nick. İnsanmış. Ay. Ay ben de böcek falan zannettim ya. Nick senin ne işin var burada? Noah. Noah senden bir ricada bulunacaktım. Gene ne ricası Nick? Son kez 5 dakika konuşabilir miyiz? Ya bak sen Türkçeden falan anlamıyorsun sanırım, tamam mı? Yani yeter, istemiyor, tamam bak istemiyor bak.
Heceledim artık.
Ay gerçekten ya bir gitsem mi? Yok gerçekten 5 dakika ve son. Kızlar ben en iyisi son kez sadece 5 dakikalığına konuşayım ve geleyim. Tamam mı? Ay tamam ya ama sadece 5 dakika, tamam mı? Ve bir şey olursa hemen buradayız. Tamam tamam. Teşekkürler. Otursana. Oturacağım zaten. Buyur seni dinliyorum. Yaptığım şeylerden gerçekten çok özür dilerim. Seni rahatsız ettiysem, kırdıysam çok özür dilerim. Buraya özür dilemeye mi geldin gerçekten? Yok gerçekten günlerdir uyuyamıyorum. Seni kırdığımın çok farkındayım. Keşke bunları... Nick, sadede gelir misin? Yaptığım her şey için gerçekten çok özür dilerim. Demek istediğim tek şey bu.
Benim de senden isteyeceğim tek bir şey var. O da bir daha karşıma çıkmaman. Yok, asla. Umarım çok mutlu olursun. Teşekkürler sen de. Görüşürüz. Hoşça kal. Kızlar. Ay. Ay gider misin? Ay. Git ya. Ay, ay, çek git ya. Gidiyorum zaten.
Gidiyorum zaten.
No ne dedi? Ay, oturun anlatayım. Ay gerçekten bunun için Norveç'e mi gelmiş?
Ay.
Neyse kızlar, bakın biz buraya tatil yapmaya geldik. Hemen kayak merkezine gidiyoruz. Ay kızlar ya, var ya en eğlendiğim tatillerden bir tanesi olabilir. Gerçekten bu arada ya ben de çok eğlendim. Peki yarın ne yapacağız? İşte onu bilmiyorum. Merak etmeyin kızlar, benim aklımda bir şeyler var. Aa ne? Ya o bence size şu anlık sürpriz kalsın. Tamamdır. <laughs> Yani bizlerin gelmesi iyi olmadı mı? Hayır tabii ki de. <laughs> İyi tamam. Yok ya aslında iyi oldu bence. Yani kız kıza da tabii ki de harika geçerdi ama bu da iyiydi. Ama bir dahakine yaptığımızda lütfen böyle bir şey yapmayın. Ay evet. Yok yok yapmayız. O zaman artık odalarımıza geçelim. Aynen ya, bayağı yorulduk bugün. Herkese iyi geceler. İyi geceler.